Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün YouTube kanalıma herkes hoş geldi. Dün yem aldım. Bunu size göstereyim. Yumur bak yumurtlaması için. Odaklasın. Odakladı. Buğday var. Yumurta yemi var. Mısırlar var. Üç karışım var. Bu kadar göstereceğim. Yeter bu kadar. Şimdi bahçeye inelim arkadaşlar. Bahçede görüşürüz. Selam arkadaşlar. Bahçeye indik şimdi. Şimdi size tavukları, horozları göstereceğim. Allah. Tam bilmiyorum da. Şu beyaz herhalde tavuk. Öbür ikisi horoz. Şu, şu siyah da tavuk. Bilmiyorum, öyle bir tahminlerim var. Yani saldım, hava bugün arkadaşlar çok soğuk. Yağmur bulutları var. Kedilere su vermeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Her zaman evinizin bahçesinde, evinizin yanınızda bir tane su kovası olsun. Kanala abone ile like atmayı unutmayın. Like atsanız da yeter bize ya. Like atın, abone de olun lütfen arkadaşlar. Bu kadar emek ediyoruz. Soğuk havada size video çekiyorum. Her gün düzenli olarak. Bu kedi kavgası. Bak siyah tavuğu görüyoruz. İyi. Kümes şimdi hemen kümese geçelim. Kümesin içini göstereceğim. Arkadaşlar yağmur başladı. Tavuk e, bunları kümese koyacağım. Hadi heh, hadi. Hadi. Gidiyoruz hadi. Hadi. Kışt. Heh. Kışt. Hi. Ah. Girin. Kışt. Arkadaşlar kümeste ya yağmur yağdı arkadaşlar. Burayı kapatalım.
Yemleniyorlar. Hepsi burada. Siyah tavuğumuz. Gel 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 gel. Gel gel. Oy oy. Abi adam gibi. Ne oluyor? Hayır. Gel ye gel. Ya bir in arasını satayım. Bak arkadaşlar bu. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu çok pis ya. Siyah tavuğumuz yemiyor. Acaba neden? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdi videoyu kapatacağım. Yedirttirmiyor ya tavuğu. Ben bunları yedirttiririm şimdi. Haydi maşallah. Her maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Civcivken alıp büyüttüm. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. İsa kanatlı hayvanlardan size görüşmek üzere. Bay bay.